Öyle.
Hocam ben bir de genel tabiplikte her şeye biz antibiyotik kullanmaya çalışıyoruz. Özellikle bizim toplumda yani doktordan ziyade vatandaş istiyor. Bana bir antibiyotik yazın.
Evet.
Her diş ağrısına biz antibiyotik kullanalım mı? Antibiyotikler çok kullanılıyor mu? Bir zararı var mı bu dişe?
Ya ne kadar güzel bir soru soruyorsunuz. Bakın şöyle bir şey var. Peynir ekmek gibi antibiyotik kullanıyoruz. Bilinçsiz antibiyotik kullanıyoruz. Hatta antibiyotik vermeyen hekimi kötü kılmaya çalışmamız çok doğru olmuyor açıkçası. Bu anlamda şöyle ki hem ağız diş sağlığı anlamında hem genel tıbbi anlamda bilinçli antibiyotik kullanmalıyız. Yani hastanın yeri gelecek antibiyotiği hekimi olacak. Yani hekim antibiyotik gibi olacak ona. Şimdi yalnız şöyle bir durum var. Elbette bizim de antibiyotik kullandığımız durumlar, önerdiğimiz, tavsiye ettiğimiz durumlar var. Ancak çok nadir. Operatif anlamda olabilir, operasyon sonrası, öncesi vesaire profilaktik amaç veya da çok onun dışında hastaların ben sıklıkla karşılaştığım durumdan bahsedeyim.
Koruyucu.
Çok zonklar tarzda ağrı oluyor, gece ağrısı oluyor. Ondan sonra hemen antibiyotiğe sarılıyor. Burada asıl büyük hatayı o zaman yapıyoruz. Neden? O iltihabı bizim çıkartmamız gerekiyor hekimlik anlamında. Belki kanal tedavisiyle çıkartmamız gerekiyor. Antibiyotik kullanıldığı zaman tedavisiz o şartlar altında o dişin kökün ucundaki o iltihap hapsoluyor. Hatta kanal tedavisinin iltihabı çıkartma girişimiyle de çıkartılamıyor. Yani işimizi zorlaştırıyor aslında. O nedenle kanal tedavisi görecek olan hani zonklar tarzda ağrı, birden çok aşırı sıcak ağrısı olduğu durumlarda hekime danışmaları ve o anda gerekiyorsa kanal tedavisi yapılıp ondan sonra antibiyotik çözebilirsiniz aslında, çözülebilir. Antibiyotiği hani genel tıbbi anlamda düşünelim dedim ya. Şimdi bağırsak floramızı bozuyoruz. Karaciğer metabolizmamızı bozuyoruz. Karaciğer yağlanmamızı artırıyoruz. Hani bütün sistemimizi, genel sistemik durumumuzu değiştiriyoruz. Hani buna gerek var mı? Yaşam ömrümüzü de azaltıyor. Hatta direncimizi de düşürüyoruz. Hani direnç geliştiriyor. Bir sonraki jenerasyon antibiyotiklere geçiyoruz ve o antibiyotikler aracılığıyla bir süre sonra o da kesme. Dolayısıyla bilinçli antibiyotik, kontrollü antibiyotik, antibiyotiğin de açıkçası hekimi antibiyotik olduğunu <laughs>